Sen mi yeteneğinin farkına vardın yoksa birileri mi seni yönlendirdi? Tiyatroyla nasıl tanıştın?
Aslında şöyle oldu, yani benim ta ortaokul, liseden edebiyatla aram hep çok iyiydi. Şu an zaten yazdıklarımın yayımlanması gibi bir noktaya geldik artık yavaş yavaş.
İnşallah konuşacağız onları da.
Evet, ama o zamanlardan edebiyata bu yatkınlıkla beraber bende böyle sesli okumalar yaptırılırken hocalarım hani bunu çok iyi duyarlılıkla okuduğumu, seslendirdiğimi, duyguları yansıttığımı fark edince beni tiyatroya yönlendirdiler daha ortaokulda.
Çok güzel.
O zamanlar şiirlerim, yazılarım hep işte yarışmalara giriyor, okula ödül getiriyor falan gibi şeylerimle beraber dediler ki sen tiyatro koluna da girmelisin. Ben oraya da girdim. Sonra işte lisede fark ettim ki ben bu işi yapmak istiyorum.
<laughs>
Daha sonra da konservatuvar sınavlarına hazırlandım zaten.
Bu Ferhunde Hanımlar'da ilk senin bir televizyon deneyimin değil mi?
Evet, küçücük bir konuk oyunculuk diyelim ona aslında.
Oraya nasıl dahil olmuştun?
Yani Ankara'da çekiliyordu. Ankara'da olan herkes o diziden geçmiştir.
Ankara'dasın.
Öyle diyeyim size.
Evet çünkü. <laughs>
<laughs> Geçmeyen yoktur. Bana özel bir şey değil bu.
Değil mi? Evet.
Çok da güzel bir şey, kucaklayıcı.
Evet.
Çünkü bizim, siz daha iyi bilirsiniz, Cüneyt Gökçer, Lemi Bilgin, Bozkurt Kuruç hepsi benim hocalarım oldular ve okulda okurken çalışmaya çok karşılardı. Yani derlerdi ki bir doktor eğitimini tamamlamadan ameliyata giriyor mu?
Hı hı.
Siz de öyle olmayacaksınız.
Hı hı.
Çok küçücük böyle tadımlık şeylere izin veriyorlardı.
Evet, izin.
Öyle yani küçücük bir şeydi o benim için. Tabii ki çok keyifliydi.
Küçücük ama sen şimdi kendini televizyonda izliyorsun. Nasıl bir duyguydu o diye merak ediyorum.
Aslında kendimi yani hiç oraya şey yapamamıştım. Yani ay onu kötü mü yapmışım? Hani iki kelime de olsa öyledir ya, bir türlü kendinizi tatmin olamazsınız, beğenemezsiniz.
Beğenemez. <laughs>
<laughs> Tam öyle olmuştum.
Canım.
Tabii ki güzel deneyimler.
Ama ortaokuldan başlayan o öğretmenlerinin desteğiyle yeteneği fark edilen çocuk, edebiyata olan düşkün çocuk, bir yandan üniversite sınavları için hazırlanırken bir gün annesinin karşısına çıkıyor, diyor ki anne ben oyuncu olmak istiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Oyuncu olmaya karar vermişsin ve dershaneyi falan bırakıyorsun.
Evet, karar veriyor. Evet. Evet, öyle oldu gerçekten.
Anneni nasıl ikna ediyorsun?
İkna etmeme gerek kalmadı ki.
Tamam dedi.
Evet, benim annem, ben dershaneyi bırakacağım anne. Çünkü konservatuvar herkes hazırlanmaya başlamış ve vakit kaybetmek istemiyorum dediğimde benim annem dershanenin parasını yakıp kızına güvenip elinden tutup konservatuvara oraya da birlikte gidiyoruz o zaman deyip götürmüş bir annedir. O yüzden ona çok teşekkür ederim. Ona minnet borçluyum. Bana yani kendi ışığımı keşfetmemi sağladığı için. Çünkü benim için aslında oyunculuk bir anlamda da kendi özgüvenime giden bir yol, bir atılım.
Hı hı.
Çünkü ben aslında çocukken içine dönük ve sözlülerde iki cümleyi bir araya getiremediğim için kırık not alan bir çocuktum. Beni hocalarım derlerdi ki sen sözlü yapma, otur bakayım benim masama, yaz derlerdi.
Ya,
Ben öyle öyle yaza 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 ve çok okuyan bir kızdım.
Yazıyla ilk önce bir ayağa kalktım. Sonra da hadi bu yazın sınıfa oku derken derken bir anda kendimi yüzlerce insanın önünde oyunculuk yaparken buldum. Yani oyunculuk aslında benim tutunduğum desteğim oldu hayatta. O anlamda evet, yaslandığım şey oldu beni hani dik tutan.
Kendimi bulduğum alan dedim. Evet.
O anlamda annemin elimden tutup bana tamam istediğini yap demesi benim için çok büyük bir atılım, çok büyük bir devrim.
Bir üniversiteyle kalmayıp iki üniversitenin de konservatuvar imtihanlarına <laughs> girmişsin.
Evet. <laughs>
Ama Ankara Devlet Konservatuvarı'nı tercih ettin.
Evet, öyle oldu.
Ve orada konservatuvarda mutlaka saymaya başladın. Demin Cüneyt Gökçer hocam oldu diye.
Evet. Çok kıymetli.
Çok değerli hocalar bize eğitmenlik yaptılar.
Evet. İnanılmaz.
İnanılmaz büyük değerler. Ve onların üzerimizde kalan bazı sözleri vardır, unutamadığımız.
Evet. Evet.
Ya bir nasihattir ya bir sözdür, ya mutlaka bir yol gösterici bir cümledir.
Evet.
Var mı öyle unutamam dediğin var değil mi?
Var. Var. Cüneyt Hoca'nın çok güzel iki cümlesi var hayatımda. Konservatuvar sınavlarına girdiğinizde biliyorsunuz belirli tiratlar, parçalar, bir şeyler hazırlarsınız ve sizi izlerler. Bazen böyle siz daha üçüncü cümleye geçmeden keserler.
Tamam der.
Tamam canım derler falan. İnsanın çok canı sıkılır, morali bozulur. Sonra biz bunu, ya ben bunu derste sormuştum Cüneyt Hoca'ya. Çünkü ben Juliet'le kazandım konservatuvarı. Ve yani çok merak etmiştim niye en önemli yerinde kesti. Çünkü en önemli yerini izlemedi, zehri içtiği yeri izlemedi falan. Ondan sonra dedi ki bana, yavrucuğum dedi, biz dedi bir dedi çorbanın tadına bakmak için dedi bütün bir kazanı mı içiyoruz dedi.
Ay dert oluyorsun. <laughs>
Bizim için dedi çok yeterli dedi. Yani o kadar anında anlıyoruz ki dedi.
O görüyor.
Birincisi budur. İkincisi de bir gün sahne çalışırken çok dramatik bir sahne çalışıyoruz ve ben aman Allah'ım yani ağlıyorum falan, kesti ve dedi ki sana dedi hep söyleyeceğimi unutmamanı isteyeceğim bir şey var. Bunu sana yaptırmak isteyen yönetmenlere de karşı koyarak dedi. Çünkü sen çok içli bir kızsın aslında. Lütfen role acıma dedi. Rolü sadece oyna, seyirci ağlasın senin için. Yani öyle bir oyna ki seyirci senin için ağlasın.
Aa.
Sen ağlama o role, sen üzülme dedi bana.
Hep söylerler ya oyunculuğun %50'si duygu, %50'si kontrol diye.
Role acımak iyi değildir. Evet.
Bir nevi o.
Evet, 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 evet. Yani oraya çıkıp
Yani çok aşırı duygulanırsan da kayar altından, aslında amacına ulaşmamış olursun.
evet, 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 evet. Tabii şimdilerde ama yönetmenler ya da seyirci mesela seni ona çok zorluyorlar. Siz de bilirsiniz. Yani işte biraz daha mı işte süslesek, aslında sen süsledikçe seyirciyi ondan alıkoyuyorsun. Yani
Benim en sevmediğim, en rahatsız olduğum oyunculuk tarzı Çok gözyaşıyla beraber çok aşırı egzajere oyunculuk, çok aşırı ifadelere yüklenme.
çok gözyaşı değil mi? Evet, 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 evet. Evet. Hı hı.
Halbuki gerçek anlamda empatinle o insansan eğer zaten o ifade yüzüne yansır.
Evet. Hı hı.
Daha fazlasına gerek yok.
Ve bence çok acılı insanlar aslında bakarsanız o acılara alışarak, o kapılardan geçerek geliyorlar ve öyle bir onurlu, öyle bir başka bir duruş sergiliyorlar ki esas o kadar büyük bir problem ve dramatik bir şeyin altında onun o duruşundan sen aslında seyirci olarak duygulanıyorsun ve daha çok etkiliyorsun.
Daha sertleşiyor. Daha çok
Kendini ağlayan biri değil de daha onun içinde duruşuyla seni kalbine dokunan biri aslında seyirciyi daha çok etkiliyor.
ya daha çok etkiliyor.